Neredesin? Sen balık yiysen. Baba dedim doyarsan abulmazsan avını alır gelir. Bak canlı canlı baba da canlı. Bak buradayım.
Balığımız turna balığı. Bizim Fırat'tan yakalıyoruz. Ee, kilosu iki yüz elli lira. Çok büyük balık geldi de bu da yüz on falan gelir gelmez. Öyle tahmin ediyorum.
yüz on kilo.
Evet. Tutması çok zor. Yani böyle göründüğü gibi değil kardeş.
Evet, mesela e, hemen tutup hemen sudan çıkarılmıyor galiba, değil mi? Zor.
Öyle zor. Erdal, Erdal Kanlı'nın ağzını karı değil. Et dört yüz kardeş, garibanlar yesin diye iki yüz elli dedim. Her şeyde olur. Yani mangalda da olur, ızgarada da olur.
Evet.
Müşteri nasıl istiyorsa öyle yapıyoruz kardeş.
Canlı canlı.
Böyle büyük görmüş müydü şimdi adam?
Yok yok, görmedim şimdi.
Evet.
Tutanlara sağ olsun.
Selamünaleyküm.